Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Zümra ile birlikte sizlere Doritos'un ne kadar zararlı olduğunu göstereceğiz değil mi bir tane?
Evet ama tatlı muhteşem.
Tadı muhteşem ama bundan sonra yemeyeceğiz. Neden?
Neden?
Şimdi açalım bakalım neden yemeyeceğiz. Arkadaşlar bakın. Yemek yok. Bak şuna bak bak.
Hayır, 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 hayır.
Yaklaşır mısın?
Baba ne yapıyorsun?
Bakar mısınız ya şuna?
Baba, hayır.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar kötü ne kadar pis bir şey.
Baba ne yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun baba?
Görüyorsunuz değil mi? Yaklaş, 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 yaklaş. Ya böyle yanan bir şey olabilir mi ya?
Yemin ederim kaynıyor baba.
Baksanıza.
Ne yapıyor?
Normal mi bu? Bu kadar sağlığa zararlı bir şey işte arkadaşlar bu. O yüzden bunu kesinlikle yemiyorsunuz. Tamam mı? Şimdi hadi gidin odalarınıza oynamaya. Hadi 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 hadi.
Ay.
Arkadaşlar sakın şu görmüş olduğunuz yaklaş yaklaş cipsleri yemeyin. Cipsleri kim yesin? Ben yerim. Görüşürüz. Ha bu arada Instagram'da ismini söylememizi isteyen arkadaşlarımız vardı. Şimdi o bölüme geçeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi de geldik Instagram sayfamızda ismini söylememizi isteyen arkadaşlar bölümümüze. Öncelikle bugün Instagram sayfasında bize çok güzel bir jest yapan Azerbaycan Bakü'den Sevgi'ye teşekkür ediyoruz.
Sevgi seni seviyorum.
Seviyoruz Sevgi seni. Rahime Rabia,
Rahi ve Rabia seni seviyorum.
Damla,
Damla seni çok seviyorum.
Derin,
Derin seni çok seviyorum.
Zümra, evet, evet,
Zümra. E benim ismim Zümra. Seviyorum seni Zümra.
Ecem,
Ecem seni seviyorum.
Kardelen,
Kardelen seni çok seviyorum.
Akın,
Ekrem seni çok seviyorum.
Volkan,
Volkan seni çok seviyorum.
Esila,
Esra seni çok seviyorum arkadaşım ismi.
Mustafa Devren.
Mustafa seni seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.